Rossmann'dan yeni gelen ürünlere şöyle bir bakıyoruz. Bu soyulabilir bir maske. Bunu uyguladıktan bir süre sonra içinde kolajen var. Etkin maddelerini cilde veriyor ve siz soyarak çıkarıyorsunuz. O kadar.
Bir tane saç hacmini arttırma pudrası. Böyle hacimsiz yapıştığı zaman saç buraya serpiyorsunuz. Böyle dağıtıyorsunuz ve hacmi artıyor.
Bende bir tane gloss var. Rengi çok güzel.
Sen onu dene, ben de bunu deneyeyim.
Hemen evet uygulamalı olarak ben bir sürmek istiyorum. Çok güzel bir rengi var. Tam nude ve içinde altın ışıltılar var. Şöyle hafif yaklaşacağım. Tint var dudağımda. Tintin üstüne deneyeceğim. Kokusu da çok iyi.
Saçıma bakar mısın?
Ne oldu saçına?
Pudralı taraf, pudrasız taraf. Şurayı direkt kaldırdı.
Oo, bayağı fark etmiş. Bir vücut losyonu var. Ben bunu kullandım ve bir daha vazgeçemedim. Cildinize sürüyorsunuz. Önce renk şöyle beyaz gördüğünüz gibi ama bunu uyguladıktan sonra şimdi bakın rengi değişiyor ve cildinizle uyum sağlıyor.
Krem öyle mi?
Bakın hafif bir bronzluk veriyor ve aynı zamanda ben bunu sürdüm.
Aldım.
Güneşe bir çıktım. O kadar tatlı böyle ama hani flash flash değil yani asil bir, çok kaliteli asil bir ışıltı veriyor.
C vitamini niasinamid yüz serumu. Bundan bende bir tane daha var. Bu gerçekten çok güzel. Cildi ışıl ışıl yapıyor.
Şu anda bunu ben kullanıyorum. O kadar pratik ki storylerimde falan daha detaylı görebilirsiniz.
Uygulayayım.
Gözaltı maskesi var. Ben de bunları deneyeceğim.
Lip balmımız var, ballı. Bunu da şimdi deneyelim.
Ballı olması çok güzel.
Güzel kokuyor. Ah.
Evet bakın şöyle çok tatlı. Kokusu da çok güzel.